Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda üç fazlı iki motorun aşağıdaki istenen şekillere göre çalışması istenilmektedir. Birincisi, start butonuna basıldığı zaman önce iki nolu motorumuz devreye girecek. beş saniye sonra iki nolu motorumuz duracak. bir nolu motorumuz çalışmaya başlayacaktır. otuz saniye sonra ise bir nolu motorumuz duracaktır. Ve burada bize istenilen motorlar çalışırken yeşil lamba, motorlar dururken kırmızı lambanın yanmasıdır. O yüzden önce de kumanda fazımızdan başlıyoruz. Faz. Kumanda sigortamızı çiziyoruz. Kumanda sigortamızdan çıkarak stop butonu kapalı kontağına geliyoruz. Stop butonu kapalı kontağına çıkarak start butonunun açık kontağına giriş yapıyoruz. Start butonundan çıkarak artık bize ne demişti? Start butonuna bastığımız zaman M iki motorumuz devreye girecek. O yüzden biz buraya startın çıkışına M iki nolu kontaktörümüzü çiziyoruz. Nötr hattı. Kontaktörümüzün bobini iki yüz yirmi volt. A iki ucu nötr bağlıyoruz sabit. A bir ucu ise start butonundan geliyor. Start'a bastık, kontaktörümüz çekti ama elimizi kaldırdığımız zaman kontaktörü bırakacaktır. Bırakmaması için mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürleme nasıl yapıyorduk? Stop ile startın arasından bir tane kablo alıyoruz. Mühürleme yapacağımız rölenin ya da kontaktörün açık kontağına giriyoruz. Açık kontağından çıkarak mühürleme yapacağımız start butonunun çıkışına bağlıyoruz. M iki rölesi. Bizim devremizde ne diyor? Start'a bastığımız zaman M iki motoru çalışacak. Motor beş saniye sonra duracak. O yüzden biz aynı anda buraya zaman rölesi çiziyoruz. Z R birimiz A iki ucuna nötr veriyoruz. A bir ucuna faz verdik. iki yüz yirmi volt bobinli zaman rölesi Z R bir beş saniye demişti. beş saniye sonra bizim M iki motorumuzun durmasını istemişti. O yüzden biz buradaki devremize zaman rölesi ikinin kapalı kontağını kullanıyoruz. Çünkü bizim zaman rölesi düz zaman rölesi. Saydığı zaman kontağını açıyor. Start'a bastık. Start'a basınca zaman rölesi enerji geldi. Buradaki kontak kapalı olduğu için M iki kontaktörü çekti. M iki kontaktörü çekince buradaki kontağını kapattı. Biz elimizi start'tan kaldırsak dahi kendi kontağı üzerinden elektrik akımını devam ettirdi. Zaman rölesi bir, beş saniye saydıktan sonra buradaki kontağını açtı ve sistemimiz durdu. Bu anda bize diyor ki M iki durunca M bir devreye girsin.
Buraya da zaman rölesi birin açık kontağını kullanıyoruz. M bir kontaktörü. M bir kontaktörün A bir ucu, iki yüz yirmi volt bobinli kontaktörümüz. Bu da pardon burası A iki ucu, burası A bir ucu. Zaman rölesi beş saniye saydı. Buradaki kontağını açtı. Buradaki kontağını kapattı. M bir kontaktörü çekti. M iki kontaktörü bıraktı. Bırakınca buradaki kontağını açtı ve sistemimiz duracak. Durmaması için bu sefer M bir kontaktörü üzerinden mühürleme yapmamız gerekiyor. Yine stop ile start arasından kablomuzu alıyoruz. Mühürleme yapacağımız kontaktörün açık kontağına, açık kontağından çıkarak stop'tan çıkışı hattına bağlıyoruz. M bir motoru da bizim otuz saniye sonduracaktır. O yüzden bir tane zaman rölesi kullanmamız gerekiyor. Buradan enerji almamız gerekiyor. Buradan alırsak aynı anda hem Z R bir sayacak hem Z R iki sayacak. İkisinin aynı anda saymaması için biz Z R bir beş saniye sonra komut vereceği için, elektrik akımını ileteceği için o yüzden biz kablomuzu buradan alıyoruz. Buraya da Z R ikiyi çiziyoruz. Z R iki. Z R ikinin A iki ucu yine iki yüz yirmi volt bobinli zaman rölesi, A bir ucu. Bu ise otuz saniye. Bizim otuz saniye sonra M birin durmasını istiyor. O yüzden biz buraya Z R ikinin kapalı kontağını kullanıyoruz. Start'a bastık. Start'a basınca Z R birin kapalı kontak kapalı olduğu için elektrik akımı M iki kontaktörüne geldi. M iki kontaktörüne gelince iki nolu motorumuz çalıştı. Aynı anda elektrik akımı Z R bire de geldi. Zaman rölesi bire saymaya başladı. M iki kontaktörü çekince buradaki kontağını kapattı ve elektrik akımını kendi kontağı üzerinden devam ettirdi. Zaman rölesi hala saydığı için buradaki kontağı açık. Bu kısma enerji gelmiyor. beş saniye sonra buradaki kontağını açtı. M iki durdu. Bu kontağını açtı. Bunu kapatıyor. Z R bir de kapatınca zaten bu kapalı olduğu için M bir bir nolu motorumuz çalışıyor. Bir çalışınca buradaki kontağını kapatarak kendi kontağı üzerinden devremizi tamamlıyor. Z R bir kontağını kapatınca aynı anda zaman rölesi iki de saymaya başlıyor. otuz saniye sonra buradaki kontağını açarak bizim sistemimizi durduruyor. Sistem bu kadar basit. Şimdi diyor ki M iki kontaktörü çektiği zaman, yani iki nolu motorumuz çektiği zaman ben onu yeşil görmek istiyorum diyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyor. Şu ara dolu olduğu için buradan çizeceğim. A bir ucundan bir tane kablo alıyoruz. Bizim uyarı ikaz ışığımız iki yüz yirmi volt. Uyarı ikaz ışığımıza veriyoruz. Buradan da nötre bağlantısını yapıyoruz. Bu yeşil lambamız.
Kontaktör çektiği zaman zaten A bir'e enerji gelecek. A bir enerji gelince uyarı ikaz ışığına enerji verecek. Nötr zaten sabit bağladığımız için yeşil yanacaktır. Kontaktöre enerji gelmediği zaman buradaki ışığımız sönecektir. Aynısı M bir motor için de geçerli. A bir ucundan kablo alıyoruz. Lambamıza bağlıyoruz. Lambamızın diğer ucunu ise nötre bağlıyoruz. Yine yeşil lambamız. M bir kontaktörü çekince A bire zaten enerji gelmiş oluyor. A bir enerji gelince yeşil uyarı ikaz ışığımızın ucuna enerji geliyor. Nötr zaten sabit bağladığımız için yeşil yanıyor. Kontaktörler çekmiyorken bizden kırmızı ışığın yanmasını istiyor. O yüzden sigorta çıkışından kablomuzu alıyoruz. M bir, M bir ve M iki kontaktörlerini çizeceğiz. M iki kontaktörünün kapalı kontağı. Aynı ucumuzu alıyoruz. M bir kontaktörün kapalı kontağı. Buradan çıkarak kırmızı ikaz uyarı ışıklarımıza giriyoruz. Şöyle tek bir hattan götürelim. Buraya nötr veriyoruz. Bunlar kırmızı hatlarımız. Kumanda sigorta çıkışından M bir ve M iki kontaktörlerin kapalı kontağın girişine geldik. Tek kabloyla da köprü atabilirsiniz. Tek tek de götürebilirsiniz. Kapalı kontağın çıkışından ikisinde ayrı uyarı ikaz ışığı olacak. M bir ve M iki. Buna kırmızı M iki diyelim. Buna kırmızı M bir diyelim. Kontaktörler çekmiyorken bu kontaklar kapalı olduğu için kırmızı uyarı ikaz ışıklarımız yanacaktır. Zaten kontaktör çekti, buraya enerji gelecek. Bunlar yanacak. Bunlar ise açık kontağını kapalı kontağını açacağı için elektrik gelmediği için kırmızı yanmayacaktır. Kontaktörümüz çekmediğinde bu kontaklar kapalı olduğu için elektrik akımı geçiyor. Kırmızı ışığımız yanıyor. Kontaktör çekince bu kontakları açıyor. Kırmızı ışığımız sönüyor. Buraya enerji geldiği için yeşil ışıklarımız devreye girmiş oluyor. Kumanda devresi bu şekilde basittir arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.